İlimizde ve ülkemizde fedakarca görev yapan tüm sağlık personellerinin haklı talep ve isteklerini, sorunlarını, çözüm önerilerini paylaşmak ve yetkililerin çözüm bulması adına toplanmış bulunuyoruz. Çünkü sağlık çalışanların ağır sorumlulukların yanında yükleri de her tür geçen günde ağırlaşmaktadır. Burada pandemi sürecinde hayatlarını kaybeden tüm sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Covid-19'a yakalanan ve tedavi gören başta sağlık çalışanları olmak üzere tüm hastalarımıza şifalar diliyoruz. Pandemi mücadelesinin başarısı süren tüm sağlık çalışanlarımıza ve emeği geçen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz. İlimizde pandemi sürecinde çok hızlı bir şekilde artan vaka sayıları ile devam etmektedir. Sadede görevi nedeniyle hastalığa yakalanmış 380 tane meslektaşımız bulunmaktadır Malatya'da. Sağlık çalışanlarının arkadaşlarımızın çabalarının boşa gitmemesi adına vatandaşlarımızdan maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymalarını bir kez daha rica ediyoruz. Sağlık-Sen olarak asıl amacımız çalışanların ve yöneticilerin ile sağlık hizmeti en iyi şekilde vatandaşlarımıza sunmaktır. Aynı takımda bulunan bir ekip olarak görüyoruz. Ancak yapılan yanlış uygulamalarla çalışanlar ile karşılıklı istişare edilmeyip sık sık görev yeri değişikliği yapılması çalışanların canından bezdirmiştir. Hayat kurtaran sağlık çalışanların hayatlarını, haklarını, hak ettikleri haklı taleplerini, ailelerini görmezden gelemeyiz. Taşıma suyla değirmen dönmeyeceği gibi bu sağlık sisteminin de sağlık çalışanlarına yönelik olan bu yaklaşımla sürdürülemez. Ülkemizin sağlık alanında en büyük ve tek yetkili sendikası örgütü olarak bu durumda sessiz kalamayacağımızı ifade etmek istiyorum.